Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Ee, bugün Survival'a başladık ama ben başını çekmeyi unutmuşum. Ee, başını çekmeyi unutmuşum yani girerken videoyu çekiyor zannettim ama çekmiyormuş. Böyle bir dünyada başladık. Şöyle bir hemen bakayım etrafıma. Bakalım, ormanın içindeyiz işte. Bir tane ormanın içindeyiz. Yemek kaynakları falan tamam, onlar var. Ah, düştük. Tamam, ben ağaca girişeyim abi. İlk günümüzü barınak falan öyle geçirelim. Ee, ikinci günümüzde de yatak falan buluruz. Yani ilk gün koyun bulmak çile. Ya bulamazsınız. Ya oyun mu böyle? Neden acaba? Niye ilk gün koyun bulunamıyor? Bir kere de ben Survival'ı açtığımda yanımda koyun olsa. Aa, kurt buldum lan. Dur, yanına gidince ne bok yapıyor? Vallahi kurt buldum abi. <gasps> Ah, tamam. Ay korktum ya. Tamam, domuz var var. Tamam. Güzel bir dünyada başladık bence. Abi o kurtları bence etraflarını sarayım. Onlar kaçarlar şimdi ya. Sarayım ben onların etrafını. Lan! Gel. Nereye gidiyorsun? Ya ne mal bir insansın ya. Ha? Yere düştü yaptı. Tamam. Tamam, bir tanesi orada. Ya gelsene. Ya aklına tamam, bir tanesi yeter ya. Ya buluruz kurt neyimizi şimdi. Ee, şimdi ağaca girişelim. Ağaç önemli. Ağaç olmazsa ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız. Onun için ee, ağaç keselim. Kes abi, ben hemen hatta şey yapayım. Crafting table yapayım. Kendime bir stick yapayım. Çık stick. Tamam. Ee, şuraya bir tane şey yapayım. İlk önce bir kazma yapayım abi. Kazmayla kırık taş kazayım da ondan sonra taş şey yapayım. Taş kazma yapayım. Daha güçlü oluyor. Aa, Abdi buradan gitmiş lan. Ha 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 abi. Ay. Ha, kömür lan. Al al. Abi lanet girsin ya.
Hala orada mı? Bakalım. Ah ah ah. Tamam kalın lan orada. Tamam ben kömüre de girişeyim. Kömür de var mı? Şuradan hatta taş alayım, biraz taş var. Taş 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 taş. Bir tane daha taş. Tamam. iki üç kömür alayım da kömür lazım olacak çünkü e, meşale falan yapımında meşale yapacağız. On, onlar için kömür lazım oluyor galiba. Bir de ben hayvan besleyeceğim, hayvan güteceğim abi. Onun için çit mit onlar nasıl yapılıyor onları da öğrenmem lazım. Bilmiyorum, unuttum ya. Biliyordum ama unuttum. Tamam şimdi e, buradan bir tane şey yapalım. İlk önce kazma yapalım. Taş. Sonra e, şunları alalım. Bir tane daha stick yapalım ki onunla da balta yapabilelim. Yap baltayı. Tamam. Giriş odunlara. Ee, daha hızlı bir şekilde daha seri odun kesiyor. elli zor. Aa bunlar burada mı la? Hala. Neredesiniz? Girişsem mi lan ben bunları? Girişeyim mi? Alırlar mı beni? <laughs> Abi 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 abi. Abi abi abi. Tamam tamam tamam. Siz kalın orada. Lütfen. Tamam ya. Allah'ım ya. Ya. Tamam. Al onu. Al onu. Kaç tane odun oldu? Tamam biraz daha keselim ya. Kes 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 kes. Odun lazım olacak. Tamam. Bunu da aldık. Şuradan şey alayım. Abi o skeletonları öldürüp kendim hemen kurt yapabilirim mesela. Ama bir kılıç yapayım da öyle dalayım bari. Tamam dur. İlk önce bir yemek yiyeyim bari. Dur. Lan! Domuzcuk. Big. Sizi pişirmeden yemek zorundayım. Tamam yeter. Ye. Ye canım benim. Ye aslanım. Şimdi gel buraya. Ha, tamam. Tamam. Şimdi neredesiniz abi? Burada mı? Ağzına tüküreyim ha çocuğu. Ha üç tane. Ha üç tane. Ha, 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 ha. Üç tane lan. Ah.
Ağzına. Oha! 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 Sürü lan sürü bildiğin res. Orada şey mi var oğlum? Orada ne var lan? Tamam kemik aldım. Ah kemik aldım. Ya bir tane yeter mi? Götüm başım kemik oldu ya. Ha canım benim. La sana ya abi ev bile kabul etmedi ya. Dur ben buradan. Abi ben böyle giremem ki oraya ya. Elmaya bir şeyler ye. Ölmek istemiyorum ya. Ölmek istemiyorum. Neyse boşver abi, sonra hallederiz ya kurtulun olayını. Tamam sen dol. Canım dolsun bir de. Şimdi canım dolmasını bekliyorum. Tamam. La orada şey bir sürü çıktı lan üç. İlk iki taneydi, sonra üç tane oldu, sonra beş, yedi, dokuz. Allah Allah. Tamam. Buradan şöyle çık. Ağzına. Tam ya. Güzel bir yer yok mu abi böyle ev yapılabilecek? Ormana ev mi yapayım ya? Ben ormana ev yapmam. Aa tavuk. Meşe fidanı. Tamam tavuk. Ne yapayım tavuğu ya? Dur la keseyim onu. Aa. Tamam kesmeyeyim ya da ben bundan sonra şey yaparım. Alırım. Çiftlik yapacağım ya. Hatta abi ee, nereye yapayım? Ya evimi nereye yapacağım? Abi ne saçma yerde doğdum ben ya. Allah Allah. Tamam git. Lan düşme düşme. Ay, şunları keseyim lan bari. Sen de gel abicim. Kaç oldu? Üç tane oldu. Ah! Ah orada bir şey vardı. Lan koyun gibi duruyordu lan. Ah bir nereye yapacağım? Tamam gidelim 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 böyle. Nereye kadar? Şöyle ben gideyim. Şu ormandan bir kurtulabilirsek eğer, nereye düştük oğlum biz?
Lan orman lan full. Ya o zaman ne yapalım biliyor musun? Şöyle bir şey yapalım abi. Ee, kıyıya. Aa, ada var. Ada zannettim. Ne çıktı? Tamam siz kalın burada. Dur hatta ben şey yapayım lan hemen. Dur dur dur. Bekleyin dostum. Şöyle şunu da koyduktan sonra şunları çevirip bir tane crafting table yapıp koyayım hatta şuraya. Sonra çubuklarla şöyle. Heh. sekiz tane çit tamam. Oo, akşam mı oluyor lan? Nereye gidiyorsunuz oğlum? Bekleyin. Tamam, tohumumu da aldım. Şimdi abicim şöyle üç, dört, beş, altı, yedi. İlk gün için tohumu alayım ben. Getir la baltamı. Heh, gelin. Gelin aslanlarım benim, gelin. Gel. Gel canım benim, gel. Gel oğlum. Gel. Şşt. Hey. Git ya. Sen tam gel gel gel. Gelin siz gelin. Gel canım benim, gel. Gel. Ya gelsene. Şimdi öleceğim. Şöyle bir şey yapayım o zaman. Lan gelin lan. Şşt. Ha. Aferin, nasıl girdin lan oraya? Tamam sen kal orada. O ne oğlum? <gasps> Aa, zombi la. Öldüremeyeceğiz seni. Tamam öl. Hemen çıkmışlar, dur. Tamam. Ee, evet arkadaşlar. Ee, ilk gün böyle geçti Minecraft Survival'da. İkinci gün, yani ikinci videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.